Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızı bu şekilde açtım. Bıldırcınlarımızın sevinçlerini görüyorsunuz. Hayvanlar taşlı toprağı özlemişler gerçekten. Helal hoş olsun. Maşallah yiğitlerime. Şimdi buranın tüneyini yapacağım. Buranın kapısını yaptım. Bu tel kapıyı. Buranın tel kapısı da yapım aşamasında şu an.
Elim dondu.
Daha sularını, yemlerini vermedim. Biraz beklesinler, şu kümesin tadilatlarını bitireyim. Şuranın kapısı yapılıyor şu an, yapıyor eşim. Sağ olsun. Gündüz eşim bana yardım ediyor. Akşam ben kendisine yardım ediyorum ki bir an önce toparlanalım diye. Bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Evet. Maşallah aslanlarım benim. Taklacıların hedefi gibi oldu ama problem değil. Böyle olsun. Maksat kuşlarımız damda beslediğimiz için kuşlarımızı taşını toprağını yesinler. Hatta bunların içerisine bu hafta sonu mangal yakacağım inşallah.
Al gülüm, kapı bitti.
Karımın da ellerine sağlık. Kapıyı bitirdi, buranın kapısını. Şöyle bir deneyelim. Kız çık oradan. Tam tersiydi. Kızım çık oradan. Az daha sıkışacaksın. Tek elle hem tutup hem döndürmek sıkıntı oluyor. Çık kız. Evet. Aynen, kapımızda Full H D oldu. Vallahi var ya, mükemmel oldu. Bu kapı da buraya. Buraya hasta kuşlarımızı, karantina kuşlarımızı koyacağım. Şu kızım da kuşları bir kovalamadan bir durabilse. Sürekli kovalıyor, rahatsız etmeye <laughs> çalışıyor. Kanatları filtekeli filtekeli uçmaya çalışıyorlar kuşlarımız da.
Yapma.
Burası güzel oldu ama. Kızım kovalama kızım. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bu tünekleri bitireyim, şu kapıyı bitireyim. Bu kapıyı da bitireyim, buraları bir toparlayayım. Kuşlarımızın ilaçlı sularını vereceğim. Ve yemlerini verdiğim zaman sizlerle görüşmek üzere inşallah. Tadilatımız devam ediyor. Bol bol yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Motive oluyorum, mutlu oluyorum açıkçası, kısacası. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tüneklerimizi bu şekilde on santim tahta, iki parmak koyuyorum, on iki santim olaraktan aralarını ayarlıyorum.
Bu şekilde ayar veriyorum. Şimdi bitmek üzere ama yirmi taneyi burası almayacak. Sık da yapmak istemedim dövüşmesinler fazla diye. Olmazsa bir beş tane de böylemesine yaparız. Sıkıntı olmaz. Şu betonu biraz hafif almam lazım. Tadilatımız devam ediyor. Ama var ya, dehşet olacak. Şuraları kapatabilseydim, alçı olsaydı. Maalesef. Ve burayı da beyaza boyasaydım var ya, kuşlarımız daha güzel gözükecekti ama başaramadık abi, ne yapalım. Buna şükür. Çok şükür. Damımız var, buna şükür. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yağmur yağdı. Burası ıslandı, iyi oldu ama taşı biraz fazla koymuşuz sanırım. Burayı kuşlar biraz dağıttı. İlaçlı sularını yaptım. Doximis ilacımızın ismi. Veterinerden aldık. Evet arkadaşlar, şimdi kümesimizi bu şekilde ayarladım. Maalesef oradan biraz su alıyor ama onu da tedarik edeceğim inşallah. Ve kapımıza da görüyorsunuz. He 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 ne güzel ötüyor. Burada böyle kalsın. Şimdi erkeklerimizi buraya alacağız. Dişilerimiz orada kalacak. Uçan yavrularımızı da buraya alacağız. Şimdi bu kuşlarımızı açacağım ama bir dakika. Evet. Şimdi aç bakalım kapıyı Veysel Efendi gibi açacağız. Evet. Şimdi gel. Gel oğlum gel abi, burada suluklarımız burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet. Burada da eşim bana biraz pirinç verdi. Kuşlarıma vereceğim. Şöyle dökelim öncelikle. Alın benim babam, yiyin. Günlük bir kilo yem veriyorum. Kuşlarımız maşallah çok güzel oldular ya. Harikalar maşallah. Yavrumuz da yeme düşecek yakında. Allah'ım esirgesin sizi.
Ben geldim.
Hoş geldin canım. Bu kadar işin içinde bir de beni mi düşünüyorsun?
Şöyle masaya koyayım mı?
Ne olur masaya da koysan olur.
Buyur.
Evet arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim hayatım. O kadar işin içinde gelip bir de bana kahve hazırlıyorsun. Allah razı olsun.
Hocam sen de yoruluyorsun.
Vallahi ne yapalım, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama artık yoruldum. İnanır mısınız?
Ve güzel oldu bence.
Konargayı yaptım. Şuradan su akıtıyor. Burayı yaptım. Şuradan bir yerden su akıtıyor. Beton döktüm, yine akıtıyor. Burası oradan su akıtıyor. Artık darlandım da darlandım yani. Öyle bir bunaldım ki artık yani.
Nazara geliyor.
Nazar. Buradan da e, Sürmene'deki komşumuz Arzu ablaya çok teşekkür ediyorum. Akrabalarına ve çevresindeki insanlara Allah razı olsun. Gerçekten bize maddi ve manevi olaraktan hep yanımızda oldular. Bu yani iyiliklerini hiçbir zaman unutamayız. Gerçekten yani kimse yapmaz. Allah razı olsun, bizim elimizden tuttular, bize yardımcı olmaya çalıştılar, oldular da. Allah razı olsun hepsinden. Evet, Arzu abla artık bu damda yani her zaman yeriniz var. Zaten vardı yani. Ne zaman isterseniz eşinizle, çocuklarınızla, isterseniz tek siz bilirsiniz. Yani burada mangalımızı yakarız. Yemeğimizi yer, çayımızı, semaverimizi de yakarız. Evet arkadaşlar, damımız Trabzon'da olan varsa, e, gelmek isteyen varsa misafir olarak buyursun gelsin. Baş tacımızdır. Sıkıntı yok. Bizim imkanlarımız bunu el verdi. Konargamızı burada karantina gibi yer yaptım. Ve yeni gelen kuşlar olduğu zaman oraya katacıp orada videosunu çekeceğiz. O tahtayı oradan alacağım. Orada gözü gıcık gözüküyor. Konargamız akıtıyor. Buralar akıtıyor maalesef. Banyo leğenimiz burada. Buranın da kapısı bitti. Şimdi sadece buranın toparlanması kaldı. Bir de şu, nasıl söyleyeyim, şu çinkonun bittiği yere ahır yapacağım bir tane odunluk gibi. Orayı da yaparsam şu tahtalarla benden iyisi yok. Artık bir de şu akıtan yerleri kapatabilirsem ne ala bana. Şimdi oturalım, bunların keyiflerini izleyelim. Az önce ben bunları açmıştım. Açıklardı. Ben iç dizaynı yaparken göy gümüşle kırmızı gümüş duvara kalktılar. Geri indiler Allah'tan, açlardı. Yem atınca hemen geri indiler. Çok şükür. Atlamadılar aşağıya. Atlasalar inanın gitmem peşine. Çocuğumu gönderirim ama ben gitmem peşine. Bu yaşta bunların peşine koşuyorlarmış gibi falan e, abes gibi şeylerden hoşlanmıyorum. Ama ben peşine düşüp de gitmem yani.
Şu an bunlar burada son kez bir yemini yesinler baba. İlaçlı sularını içsinler. İnşallah bir an önce toparlanırlar. Biraz hastalar. İlaç almam lazım. E, maaşımın yatmasını bekliyorum. İnşallah bir an önce yatar da ilaçlarını alırım kuşlarımın. Artı şu akıtan yerlere de boya düşünüyorum. E, bu plastik oluyor boya yani. Onu vuracağım inşallah. Bir maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu akşam kanatlarını açacağım kuşların. Filtekelerini açacağım bu akşam. Buraya koyacağım. Çünkü tünekleri yaptım. Tüneklere alışmaları, adapte olmaları gerekiyor. Tütünüm de orada kalmış. Ama nasıl oldu? Güzel oldu ya bence. Şu zil sesi de zaten harika ya. Hele şu kapı gıcırtısı yok mu? Allah'ım esirgesin. Bu köy kapı gıcırtısı köyü hatırlatıyor bana. Evet. Buraları beyaza boyamam gerekiyor. Alçı ya da bada, şey, kireç lazım ama onun için de bir ücret gerekiyor maalesef. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda boyasını da yapacağız. Bayrağımızı da buraya asacağım. E, eşim de kartal düşünüyor. Bir tane şu çanağın buraya az bir yüksek bir tahta yapacağız. Tahtanın üzerine e, şey yapacakmış. Kartal heykeli alacakmış. Şöyle kapımız da bu şekilde açılıyor. Buradan açacağız. Kapıyı bu şekilde konargaya direkt. Buraya konarlarsa poşet manyağı yapacağım bu tarafını. Bize görünmeyen tarafını. Burayı da aynı şekilde yapacağım. Şurayı da aynı şekilde yapacağım. Yeter ki konsunlar. İlk bir ay müsaade edeceğim. Bir aydan sonra ama müsaade etmeyeceğim. Gördüğünüz gibi maşallah. Yani bu keyif bambaşka bir keyif. Zaten kahvemi de yudumlarken yani bir harikadır ya. Ellerim biraz mahvoldu arkadaşlar. Üstüm başım. Maşallah aslanlarıma. Bugün de biraz etrafı görsünler akşama kadar. Zaten hayvanlar pazar akşamından beri kanatları filtekeli. Açacağım bugün kanatlarını akşam. Yarın sabah da yani bu son kez yemi işleri. Yarın sabah açacağım kapıyı, bakalım nasıl olur, ne zaman giderler, ne zaman gelirler bilmiyorum.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Zaten tutulan bizim değil. Ben tutulan kuşu almıyorum. Tuttuğum kuşu da vermiyorum. Kim olursa olsun. Ben çünkü bunlara yem veriyorum. Benim kuşumu tutan adam vermiyorsa örnek, ben istemiyorsam o da benden gelip istemeye hakkı yok. Tamam, o mesela örnek taklacı besleyebilir, emek ediyor olabilir. Ben de emek ettim bunlara. Ben de emek ettim. Hepsi aşılı, markalı, o kadar kür yaptım, yem verdim. Yani herkes emek ediyor. Yani bu konuda beni yanlış anlamayın lütfen. Neyse, bugünkü videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz başınızı ağrıttım. Üstüm başım mahvoldu, ellerim şişti, ellerim hep kestim, yaraladım, vurdum, kırdım, bir şeyler yaptım. Ama çok şükür bitirdim, hayallerime kavuştum. İnşallah şimdi uçum videosunu bekleyelim. Hangisi ne zaman basacak bilmiyorum ama en çok sert olan sarı Milanos erkek Yunus Akdağ'ın postası. Yunus Akdağ abimizin Amanos Posta'nın başkanı kendisi. Onun yarışan güvercinlerinin yavrusu. Bakalım onu bastırabilecek miyiz? Hep birlikte beklemede kalalım inşallah. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.